Merhaba arkadaşlar, ben Evren. Bugünkü videomuzda da R K S Sniper Pro X'in üst kapak kitini değiştiriyoruz, silindir kitini. Burada görmüş olduğunuz gibi bu elli cc üst kapağı. Bu da yüz yirmi beş cc'nin üst kapağı. Şimdi burada yap-, yapacağımız şey nedir? Bunun içindeki piyanoları, sibop kapaklarını ve şu stoperini alacağız içinden, buna düzeceğiz. Bu arada da, e, söktüğüm zaman size göstereceğim bu stoperde nasıl bir arıza olabileceğini filan. Ondan sonra ona göre de dilimin döndüğü kadar ufak bir bilgi vermeye çalışacağım size. Şimdi arkadaşlar buradan ilk önce şeyleri söküyoruz. Kapağı çıkardık pimleri çıkarabilmemiz için. Artı sibop tapalarını söküyoruz yerinden. Şuradan bir tane. Bu şekilde sekiz milim bir tane vidayla bunun içindeki pimi yerinden çıkartabiliriz. Buna çok dikkat etmemiz gereken bir konu var. Geri tekrardan toplarken bunun içinde diş var. Gene bu vidayı böyle tutturup bu şekilde takmamız lazım ki bizden sonraki başka bir usta sökmeye kalktığı zaman içindeki pimi rahatlıkla çıkarabilsin. Çünkü bunu dişini ters taktı varsayıyorum. Bu tarafta dişi yok. Bu vida tutmaz bunu. Bu sefer bunu bu şekilde taktığınız zaman çıkarırken biraz daha zorlanır usta. Ondan sonra ya işte bunu kim böyle yaptıysa Allah belasını bile versin diyebilirler yani. Daha başka şeyler de diyebilirler de biz ağzımızı bozmadan bu şekilde konuşabiliriz. Gördüğünüz gibi piyanoları yerinden söktük. Eksantrik milini yerinden çıkarttık. Burada farkındaysanız burada bir badem var. Biri çıkış sibabını açar, biri emiş sibabını açar. Şimdi şurada da bir tane stoper var. Şurada tırnak var gördüğünüz gibi. Bu bu şekilde döner. Sadece bir tane şurada var tırnak. Şimdi bu stoperin amacı nedir? Motor geri depme anında avans tutmamış gibi çalışma anı oluyor bazen. Bunun bir tarafa döner, bir tarafa dönmez. Bakın bu şu şekilde dönüyor. Şu an gördüğünüz gibi. Ama ters tarafa dönmez. Bu da motorun vuruntu yapmasını önler.
Aynı avansı kaçık gibi çalışmamasını önler. Şu elinde görmüş olduğunuz stoper de bunun üstündeki o tırnağa gelir, dayanır. Eksantrik milinin vuruntu yapmamasını sağlar. Şu görüyorsunuz bakın. Yaylı bir parçadır. Şimdi bu ters vurduğu zaman dönmez, takılır. Ama öbür tarafa dönerken bu yerinde oynar. Burada binde bir de olsa böyle şeyler olabiliyor. Mesela şuradaki tırnağı görüyor musunuz? Dayandığı noktayı. Burası kırılıyor. Şurası. Ya da şunun ucu zamanla erime olabiliyor şurada. Bu yalnız öyle basit işte bin kilometre iki bin kilometre değil. O şansa kalmış bir şey. Bu parça yerinde arızalı olduğu zaman bunu buraya böyle takıyoruz. İlk önce piyanoyu takmadan önce şu pimi takayım. Şöyle. Görebilir misiniz bilmiyorum. Şu gördüğünüz gibi bakın oradaki tırnak geliyor. Bunun tırnağına dayanıyor. Eğer ki bu tırnak burada aşındığı zaman, bu tırnak burada aşındığı zaman veya bu eksantrik milinin şu parçası arızalandığı zaman, yani iki tarafa da dönmeye başladığı zaman motor gaz verdiğiniz zaman aynı ceyran kesiyor gibi patırdama yapar yerinde. Motor devre binmez, hızlanmaz. Motor dediğim gibi ceyran kesiyor gibi yapar veya sentesi sanki bir tırnak öndeymiş gibi. Bir tırnak önde olduğu zaman sibop vurmaz. Ama motor karıştırır, böyle patırdama yapar. Ceyran kesiyormuş gibi hareketler yapar. Motor devre binmez. Bir tırnak önde olduğu zaman. Ama bir tırnak geride olduğu zaman da bu sefer sibop gelir pistonun en üst noktasına çok hafiften bir tıklama yapar ve bu tıklamadan dolayı da motor siboba eğer. Senteyi filan her şeyi yerine getirdiğine eminseniz, kontrol ettiğinizde eminseniz, ateşlemesinde bir sıkıntı olmadığına eminseniz, nasıl eminseniz bu motorlarda C D I beyin var. O beyin de arızalı olsa çünkü aynı çalışma sistemini yaratabilir. Ben de böyle bir durumda ilk önce müşteriye şunu soruyorum. Kardeşim, bu motoru daha önce yerinden söken oldu mu? Çünkü bazen müşteri geliyor diyor ki usta diyor ben motoru diyor filan yerde yaptırdım. Yaptırdığımdan beri diyor motor diyor aynı böyle diyor ceyran kesiyormuş gibi çalışıyor diyor. İşte patırdama yapıyor.
Suratlanma yapmıyor gibi cümleler kurduğu zaman ben ilk önce yaptığım motorun sentesini kontrol etmek. Çünkü olabilir kardeşim, o an arkadaşımızın kafası doludur. Bir sorunu vardır belki. Aklı dolu olduğundan dolayı o an senteyi bir tırnak yerinden oynatmış olabilir diye düşünerek ilk önce sentesini kontrol ediyorum. Maksadım ne? Arızayı daha erken çözebilmek. Sentesini falan kontrol ettiğimde şimdi üst kapağını da söktüğünü duyuyorum ya. Ondan dolayı söküp bunu da kontrol ediyorum. Şuranın dört tane vidası var. Kapağı buradan aldığımız zaman bunun buradan gözükür. En azından yani şu pimin tırnağının sağlam olduğunu, dediğim gibi burası kırık olabilir, açık olabilir, eğilmiş olabilir, yanlışlıkla tabandaki tırnağı erimiş olabilir. Bunun üstünde şurada yay var bir tane, şöyle bırakıp bırakıp tutan. O yay kırılmış olabilir, boşa düşürür. Yerinde döndüğü için gene yapabilir bu olayı. Bunu önlemek için ilk önce burayı da söker, kontrol ederim. Yani e, o usta kötü usta diye bir şey değil. Dediğim gibi o an arkadaşımızın aklında başka bir sorunları vardır. Yaşamış olduğu başka bir sorun vardır. Onu düşünürken böyle şeyler olabiliyor çünkü. Ondan dolayı ben bu şekilde kontrollerini yaparım. Motoru misal şu an bu sıfır üst kapak. Herkes yani sıfır olduğu için buna güvenebilir. Hemen otomatikman pistonu mistonu yerine takar. Üst kapağın böyle piyanolarını falan hemen oturtturur yerine. Ufak bir sivop ayarı bu şekildeyken yapar. Hiç kullanmadan direktmen toplayabilir. Ben de misal bunu bu şekilde yaptığım zaman ilk önce yaptığım şey benzinle burada sibop yataklarına boşaltırım buradan. Siboplardan kaçırma var mı diye bakarım. Neden? İçinde en ufak bir pislik kalsa ben bunu bu şekilde fark edemem. Motoru topladığım zamanda da motor rolantıda sağlıklı saymaz. Böyle nasıl diyeyim size, çalışırken çuf çuf böyle yani bir yerden hava kaçırıyormuş gibi rolantıda bir bozukluk yaratır. Bu olayı yaşamamak için ilk önce sibopları kontrol ederim, kaçırma var mı diye. Bu artık bende alışkanlık olmuş. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Ne zaman kontrol etmesem orada sıkıntı çıkmış olduğu için artık kendime prensip ettim. Yani ne olursa olsun yeni sıfırda almış olsam o ürünü ilk önce bir kontrolünü yaparım. Maksat sorun yaşamayayım. Tekrar sökmeye çalışmayayım. Ta- zamandan tasarruf. Müşteri için iyi. Artı e, ne kadar erken bitirebilirsem o kadar başka işe geçebilirim. İlk başta kontrol ederim. Bu benim için daha iyi olur diye düşünüyorum.
Sibopları genellikle yüz kaplarda filan elimle ayarlıyorum. Hissediyorum onun boşluğunun şeyini. Normalde sentille ayarlansa daha iyi olur da. Ama şu anlık ben gerek duymuyorum. El alışkanlığı olmuş artık sök tak sök tak yapa yapa. Şu an çıkış sibobunu ayarladım misal. Çalışınca zaten heh, birazcık bol. Şu an bu kontrol etmeniz gereken yerleri söylüyorum ya. Bunları dediğim gibi hani devamlı yapan usta bilir zaten onda bir sıkıntı olup olmadığını. Ben yeni başlayanlar olur da aklarına takılır diye. Çünkü dediğim gibi bu tırnağın bozulduğu zaman motorun ceyran keser gibi yapacağını herkes bilmez. Yani yeri geliyor fabrika bile şunun arızalı olma ihtimalini düşünemez. Niye düşünemez? Çünkü fabrikanın başına hiç gelmemiştir bu olay. Bu genellikle motor ustalarının başına gelir. Fabrika yani sıfır mala ne olabilir ki diye düşünür. Aklarına gelmez. Bu olay e, ne zaman başıma geldiydi? iki bin dokuzda Kanuni Hussarlar varken scooter o zaman başıma geldi. Yani motor bayağı eski model. O zaman ben de Kanuni fabrikasında şeyde servisinde çalışıyorum. Fabrikası nereden çıktı? Orada çalışıyordum. Ya motorda bir patırdama var. Neler yapmadım ki, statör değiştirdim, bobin değiştirdim, tesisatını kontrol ettim, C D I beynini değiştirdim. Ya artık işi çözemiyorum yani. O zaman ustaya dedim, ya dedim bunu dedim bir fabrikaya bir sorun, oradan biliyorum yani fabrikanın bile aklına gelmiyor diye. İşte bir sor dedim yani bunun içinden çıkamadım. İşte fabrikaya sordular. Fabrika diyor ki C D I beyinden yapar diyor. İşte diyor kablonun yerine kırık vardır diyor, ondan yapabilir diyor. Daha adamlar aynı şekilde. Bu olay da neydi? Şu eksantrik milinin size gösterdiğim o bir tarafa dönüp bir tarafa dönmez parçası var ya, daire. O parçanın içinden tırnak bozulmuş, her iki tarafa da dönmeye başlamış ve ondan sonra bu olay yaşamaya başladık. Yani diyebilirim ki bir hafta boyunca sökmediğim yeri kalmadı.
En son eksantrik mili değiştirdim. Motor düzeldiydi. Ve şu sacı da, tırnaklı sacı stoperi de değiştirdim. Ondan sonra sorunum kalmadıydı. Ama dediğim gibi bir hafta boyunca o motorun arızasını aramaya çalıştım, bulmaya çalıştım. Ve sonunda arızasını bulduyduk. Umarım bu ufak tefek verdiğim bilgilerle işinize yarıyordur inşallah. Ben de maksadım ne? Yani bazı arkadaşlara yardımcı olabilmek. Çünkü dediğim gibi telefon çok geliyor, işte sorular geliyor. Abi böyle bir durum vardı diyor. Misal attığım videolarla ilgili adam diyor ki aynı sorunu ben de yaşadım diyor. Ne yapabilirim diyor. Diyorum ki videoda anlattım zaten kardeşim ama gene söyleyeyim. Buralara buralara dikkat edin. Bunlara ne kadar dikkat ederseniz sizin için iyi olur diye söyleyip o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz aslında. Motorun da sibobunu denerken de bu şekilde yapıyorum. Kaçırma var mı diye. Normalde buradan havayla filan, buradan da benzin koyup alttan hava da vursalar belli eder de. Ben havayla mavayla uğraşmıyorum. Şunu yukarıdan, misal şu an manifold bölümü yani emiş yatağından benzini döktüm içeriye. Şu şekilde baktığımız zaman buralarda sibop kenarlarında terleme yoksa o sibopta bir sıkıntı yok. Şu an bunda terleme yok. Bir de bunun egzoz çıkışına bakalım. Tabii bunun dışına da döküldü zaman bir kurulamak lazım önce. Şu an biraz benzini fazla koyunca dışarıya aktı. Şu şekilde baktığımız zaman gördüğünüz gibi herhangi bir terleme yok. Bu sibop da kaçırmıyor. Artık buradan sonrası gönül rahatlığından motorun üstüne takıp çalıştırabiliriz. Bir de bir şey daha söyleyeyim size. Motoru bu kap modeli olduğu için yağsız çalıştırdığınız zaman, çünkü bazen müşteriler geliyor motorun içinden damla yağ kalmamış vaziyette geliyor. Yani kilometre bazını takip edemediği için artık işine mi gelmiyor o an bilmiyorum, durumu mu kötü bilmiyorum.
Şurada bademlerin olduğu yerler aşınıyor. Şu bademlerin olduğu yerler aşınıyor. Sibobu açıp kapatan. O bademler aşındığı zaman motorun sibop baskısı azalır. Yani sibop açıp kapatma bölümü azalır. Bu sefer içeriye hava ve benzin karışımı alırken az verir veya sibop yeri dışarıya def ederken sibobu fazla açamadığı için içeriği boşaltamaz. Böyle durumlarda yaşadığı zaman da motorunuz gaz yemez. Yani bu bilgi de bu kadar olsun diye düşünüyorum. Umarım sizlerin de işinize yarar. Kolay gelsin.